Hem karada hem de denizde görev yapabilen amfibi hücum timleri daima hazır parolasıyla eğitimlerine devam ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sahadaki etkin ve caydırıcı gücünü yansıtan en önemli unsurlardan biri de zahalar. Zahalar Mehmetçiğin hem denizde hem de karada başarılı operasyonlar icra etmesini sağlıyor.
Amfibi Deniz Piyade Birlikleri, milletimizin huzur ve refahı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası ve bölünmez bütünlüğü için Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde mavi vatanda ve uluslararası sularda hak ve menfaatlerimizi korumak maksadıyla görev yapmak üzere 30 Ağustos 1968 tarihinde Gölcük'te kurulmuştur.
Birliğimiz Kıbrıs Barış Harekatı'nda gösterdiği üstün başarılar nedeniyle 15 Kasım 1983 tarihinde Altın Üstün Cesaret ve Feragat Madalyası ile taltif edilmiştir. Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler ve Deniz Kuvvetleri Komutanımız tarafından verilen direktifler doğrultusunda Amfibi Deniz Piyade Birlikleri Amfibi Kolordu Komutanlığı olarak yeniden yapılandırılmıştır. Amfibi Kolordu Komutanlığı Foça İzmir, İskenderun Hatay ve Çanakkale'de birer Amfibi Deniz Piyade Tugay Komutanlığı olarak 11 Haziran 2024 tarihi itibariyle mevcut yapısına kavuşmuştur.
Evet, yüzme biliyor musun? Oldu. Devam et.
1. Amfibi Deniz Piyade Tugay Komutanlığı, başta Kıbrıs Barış Harekatı olmak üzere 1993-2001 yılları arasında İç Güvenlik Harekatı kapsamında Maden Şırnak'ta, İnsani Yardım Harekatı kapsamında Arnavutluk'ta, muharip olmayanların tahliyesi maksadıyla Libya ve Lübnan'da, Barış Gücü Kuvveti olarak Kosova'da, Uluslararası Güvenlik ve Yardım Kuvveti olarak Afganistan'da görev yapmıştır. Komutanlığımız halihazırda Hakkari'de teröristle mücadele, Suriye'de Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı Harekatı bölgesinde, Libya'da Türk Deniz Görev Gücü, Hızır Harekatı, Akdeniz Kalkanı Harekatı ve Somali Türk Deniz Görev Gücü kapsamında görevlerini icra etmeye devam etmektedir. Komutanlığımız gerek yurt içinde gerekse yurt dışında müşterek ve birleşik birçok tatbikata iştirak ederek ülkemizi geçmişten aldığı güç ve tecrübe ile Ulu Önder Atatürk'ün izinde dün olduğu gibi bugün de temsil etmeye devam etmektedir. Kendisine verilen her türlü görevi amfibi daima hazır parolasıyla eksiksiz yerine getirmektedir.